Bu videoyu izleyenler arasında iki tane ayrım var. Bir tanesi tüh gene kaçırdım diyenler, bir tanesi de evet ben başladım, başlıyorum ve bu işi yapacağım diyenler. Sen hangisisin? Çünkü bu video yayında kaldığı sürece kontenjanlar doğal olarak tek tek bitiyor. Geçen ay biri yazmıştı. Abi videonu izledim ama cesaret edemedim. Şimdi tekrardan başlamak istiyorum. Tekrardan bu işe girmek istiyorum ama yer kalmamış diye geçen ay bana yazıyor. Haklı, çünkü biz bu işi çok ciddiye alıyoruz ve her grupta sınırlı sayıda kişiye yer veriyoruz. Erteleyen insanlar öğrenmiyor, öğrenmeyen insanlar da kazanmıyor. Senin şu anda olduğun yer neresi olursa olsun, bir öğrenci, çalışan, işsiz, ev hanımı veya iş hayatını, mesleğini değiştirmek isteyen veya kendi başka bir şehre taşınıp online çalışmak isteyen biri olabilir. Fark etmez. Eğer döviz kazanmak istiyorsan ve ben de yapabilirim diyorsan, ki çoğu arkadaşımızın rekorlarını, bizim kırdığımız Türkiye ve Avrupa rekorlarını hep gösterdik ve gösteriyoruz. Hep bizim web sitemizde olsun, diğer videolarımızda ve her pazar yaptığımız canlı yayınlarda olsun bunları görüyorsunuz. Bu kontenjan kapandıktan sonra bir daha hangi fırsatı yakalarsın o tartışılır. Amazon'da, Etsy'de, Drop'ta, arbitrajda başarıyı yakalamış, e-ihracatta çok başarılı olmuş kişilerin ortak özelliği hiçbir zaman ertelemiyorlar. Ve bu kişiler aylar sonra gelip şunu söylüyorlar. İyi ki o gün karar vermişim ve başlamışım. O yüzden şunu sana açık açık söylemeliyim. Eğer bu videoyu bir hafta sonra izliyorsan büyük ihtimalle geç kaldın, ama şu anda izliyorsan harekete geçmenin tam zamanı. Şimdi bir karar ver ama bekleme. Çünkü Kazananlar Kulübü ve büyük kazananlar hiçbir zaman ertelemeyenlerdir ve aksiyona geçenlerdir.